Arkadaşlar hepinize merhaba. iki bin on dokuzun ikinci videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta izlemediyseniz Smart Obje ile fotoğraflarımızı nasıl düzeltebileceğimizi anlatmıştım. Bu hafta ise konumuz High Pass Filter ile fotoğraflarımızı nasıl keskinleştirebiliriz arkadaşlar. High Pass Filter gerçekten fotoğraflarımıza inanılmaz bir keskinlik veren bir uygulama. O yurt dışında gördüğünüz o müthiş keskin fotoğraflar nasıl oluşuyor? İşte bu High Pass Filter tekniğiyle oluşuyor. Ben de bugün sizlere bunun detaylarını anlatacağım. İlk fotoğrafımız geniş açıyla çekilmiş bir manzara fotoğrafı. Siz mimari, manzara, sokak, çektiğiniz makro herhangi bir tarzda da bunu uygulayabilirsiniz. Bu fotoğrafta her tarafa, yani fotoğrafın geneline bir işlem yapacağız. Diğer uygulamamız ise bu modelin gözlerini High Pass Filter'la maskeleme yaparak keskinleştireceğiz. Hadi gelin yavaş yavaş işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Burada dikkat etmemiz gereken ilk önemli şey arkadaşlar, background'da asla çalışmamak. Çünkü background'da işlemlerimizi yaparsak yapacağımız yönlendirme ve harmanlama modları asla çalışmayacak. O yüzden background'un bir kopyasını almak için background'u tutuyorum. Mouse'un sol tuşuyla sürükleyip şöyle aşağı bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi background'un bir kopyası oluştu. Şunu da şöyle hafif yukarı doğru çekelim. Gördüğünüz gibi background copy'm hazır. Burada sırasıyla dikkat ederseniz filter, other, high pass. Bir daha söylüyorum. Filter, other, high pass. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Fotoğrafımın rengi değişecek. Korkmayın. Gördüğünüz gibi gri bir ön izleme ile karşı karşıya geldim. Ufak da bir ön izleme ekranım var. Bunu sola doğru çekip şuradaki eksi butonuyla da görüntüyü ufaltabiliyorum. Burada arkadaşlar dikkat etmem gereken şey şu. Bakın burada bir radius değerimiz var. Bunu şöyle arttırıp azaltabiliyoruz. Bu fotoğrafta benim için önemli olan ne? Yani keskinlik işlemi uyguladığımda nerelerde bu keskinlik işlemi uygulansın ve belirgin olsun istiyorum. Burada mesela radius'u yirmi dört yaptık. Çok aşırı keskin oldu. Bulutlarda bile keskinlik var. Bunu birazcık kısacağım. Dağların detayları, etekleri, şu gölün çizgisi, köprü vesaire keskin olsun istiyorum. Gökyüzünde de aşırı bir keskinlik olsun istemiyorum. Şu altı nokta dört değeri iyi oldu. İstiyorsan buraya manuelde de yedi yazıp bırakabilirim. Evet, bu da fena olmadı. Preview ekranım var. Öncesi, sonrası. Bunun kısa yolu da P. P tuşuna basarsanız da yine preview yapıp açıp kapatabilirsiniz. Bu işlem bittikten sonra OK diyorum. Fotoğrafım şu an keskin mi? Keskin. Peki ben bunu görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. Peki görebilmek için ne yapmam lazım? Çok basit arkadaşlar. Bakın burada normal diye bir menümüz var. Bunlar harmanlama, blend modlarımız. Buradaki normale gelip arkadaşlar bunu overlay yapıyorum. Soft light, hard light, burada da çeşitli keskinleştirme işlemleri yapıyor. Ben genelde ama overlay'i seçiyorum. Overlay benim için yeterli oluyor. Overlay'e tıkladım arkadaşlar. Bakın buradaki göze açıp kapatarak gördüğünüz gibi inanılmaz bir fotoğrafımıza keskinlik veriyor. Şayet bu değer sizi çok rahatsız etti ya da gözünüzü yordu. Bazen çok keskin fotoğrafları öyle oluyor. Gelip opacity kısmından da belirginliğini şöyle birazcık daha azaltabiliriz. Daha doğal durmasını istiyorsak. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Ben bunu şeye benzetiyorum. Benim gözlerimde katarak var. Gözlüğümü çıkarttığım zaman nesneleri, objeleri göremiyorum. Bir sis pus gibi bir şey gelmiş oluyor. Gözlüğümü taktığım zaman daha net seçebiliyorum her şeyi. Doğal olarak gözlükler de on numara bu arada. on numara derken on numara, yani dokuz buçuk on numara, yanlış anlaşılmasın. İşte High Pass'te benim gözümde öyle bir işlem yapıyor ve fotoğraflarıma bu keskinliği sağlıyor. Bir de belirtmekte yarar var. Bir fotoğrafı keskinleştirecekseniz en son işlem olarak keskinleştirmeyi unutmayın. Yani bu fotoğrafta yapacağınız düzeltme, kesme, biçme, işte bölgesel müdahale ne yapacaksanız onlar bittikten sonra en son keskinleştirme işlemlerinden sonra File, Save ya da Save As deyip kaydetmeyi unutmayın. Şimdi gelelim ikinci fotoğrafımıza. Alt tuşuna basıp mouse'un scroll'uyla yaklaşıyorum. Space'e basıp fotoğrafı şöyle göz ortaya gelecek şekilde ayarladım. Fotoğrafın tamamının değil sadece gözlerin keskin olmasını istiyorum. Bunu yapmak için de arkadaşlar background'u yine sürükleyip bir kopyasını alıyorum. Yöntemimiz aynı. Filter, Other, High Pass. Demin de bu işlemi yaptığımızda fotoğrafın tamamına keskinlik verdiğini hatırlıyorsunuz. Bu fotoğrafta da yine aynı işlemi yapacağım. Şurayı şöyle göze doğru getirelim. Birazcık da eksiyle uzaklaşalım. Burada da yine vereceğim değer gözün detaylarını, kirpikleri keskinleştiriyorsa benim için yeterli. Mesela buradaki yedi biraz fazla, bakın kaşta ve ciltte de sıkıntılar yaratıyor. Bunu istemiyorum. Ciltte çok aşırı bir keskinlik asla istemiyoruz. Gelip buraya beş değerini giriyorum arkadaşlar. Daha iyi oldu. Ciltte de yine hafif etkisi var ama benim için beş gözlerin ve kirpiklerin keskinliği için yeterli. Yine preview'imiz var. Kısa yolumuz P'yi de hatırlarsanız kapatıp açmak için. OK diyorum.
Şimdi tekrar harmanlama modumuzu normalden overlay'e getiriyoruz. Evet. Fotoğrafımız ve cilt gördüğünüz gibi inanılmaz keskin oldu. Üstündeki bir sis pus tabakası gitti. Ama bunu yaparken ne yapmış oldu? Cilde de bakın kontrol sıfır, Mac'lerde de Command sıfır yapıp fotoğrafı fit ekrana getirelim. Gördüğünüz gibi ciltte de bir keskinlik işlemi yaptı. Bunu da portre fotoğraflarında çok fazla istemeyiz. Biz ne istiyorduk? Sadece göze işlem yapmak. Yine alt tuşuna basıp mouse'u scroll'la fotoğrafa yaklaşıyorum. Space'le de fotoğrafı hareket ettirip yine gözü en orta kısma taşıdım. Bu sefer arkadaşlar background copy'deyken şu alt kısma gelip maske ikonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi beyaz bir maske açıldı. Bu şu demek, burada yaptığım işlem bu fotoğrafın tamamına uygulandı. Maske ile ben belli alanlara bu işlemi uygulayabilirim. Beyaz bir maskem var ve bunu siyah çevirmek istiyorsam kısa yolum Windows'ta Kontrol I, bazı Windows'larda da Kontrol I arkadaşlar. Mac'lerde de Command I, bazı Mac'lerde de Command I olabiliyor. Bu işlemi yaptığınız zaman bakın maskem siyah. İşlemimi şu an kapattı. Benim sadece belirleyeceğim noktaları artık bu keskinleştirme işlemini yapacağım. Peki bunu nasıl belirleyeceğim? Tabii ki bir fırça aracıyla gelip sol taraftan arkadaşlar Brush Tool kısa yolu B fırça aracımı seçiyorum. İlk yapacağım şey fırçayı seçtikten sonra sağ tıklayıp arkadaşlar hardness'ınız yüksekse lütfen onu sıfıra getirin. Bu bizim için önemli. Yoksa çok fazla belirgin işlem yapıyor. Diğer önemli işlem size. Fotoğraftaki yakınlığa göre size'ınızı ufaltıp büyütebilirsiniz. Ben şöyle birazcık gözden ufak bir yuvarlak şekline getirdim. doksan dört piksel yaptım yakınlık dereceme göre. Bu işlemi de yaptıktan sonra üst kısma geliyorum arkadaşlar. Bakın opacity yüzde yüz, flow'um yani basınç hassasiyetim elli üç. Buraya da gelip elli, elli değerini giriyorum. elli gibi bir değer yeterli. Smoothing de yüzde on kalabilir. Burada dikkat edeceğimiz bir diğer husus maskenin üstündeyken, yani burada değil arkadaşlar, maskenin üstünde çalışıyor olmamız lazım. Sol taraftaki rengimizin de beyaz üstüne siyah olması lazım. Şayet burada sizin örnek farklı bir renk seçelim. Renginiz başka bir renkse kırmızı, sarı, siyah neyse ve bunu değiştirmek istiyorsanız D'ye basıp ilk haline yani orijinal haline getirebilirsiniz. Ayrıca örnek üstte siyah altta beyaz varsa ya da tam tersi ise şuradaki ikonlarla değiştirebilirsiniz. Kısa yolla yapmak istiyorsanız da X'e basıp yine aralarında geçiş sağlayabilirsiniz. Biz ne demiştik? Maskemiz siyah. Bu maskede belirli alanlara işlem yapacaksak bizim fırçamızın rengi beyaz olması lazım. X'e bastım, beyaz üst kısma geldi. Geliyorum arkadaşlar, gözü demin yaptığım ayarlara göre yukarıdaki ve sağ tık yaptığım ayarları kontrol edip gözü boyuyorum arkadaşlar. Bakın Demin yaptığım high pass filter'daki keskinleştirme işlemi göze uygulanmış oldu. Buradan şöyle açıp kapama yaparsak ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Aynı işlemi kirpiklere uygulamak istiyorsam hiçbir ayarı değiştirmeyip size'ı biraz daha ufaltarak arkadaşlar bu keskinleştirme işlemini şöyle biraz daha büyütelim. Buralara da yine kirpiklere de uygulayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi gayet keskin bir fotoğraf olmuş oluyor. Şuraları şöyle hızlıca hemen halledelim. Yine öncesi sonrası yapacağım sizlere. Bakın gördüğünüz gibi sadece artık göz keskin arkadaşlar. Diğer ciltteki keskinlik işlemleri bitmiş oldu. Sol göze de aynı işlemi yapmak istiyorsam burada bana göre sol tabii. Kızın sağ gözü. Yine geliyorum arkadaşlar. Sağ tıkladım. Size biraz büyüttüm. Gelip gözü beyaz fırçamla boyuyorum. Yine kirpiklerle işlem yapmak istiyorsam fırçayı birazcık ufaltıp şöyle. Burada daha ince bir boyama işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Ben şu an biraz böyle kaba bir fırçayla yaptım ama daha ufak bir fırçayla da yapabilirsiniz. Evet, bu işlem de bitti. Gelip bakın arkadaşlar sadece gözleri keskinleştirmiş olduk. Kontrol sıfır, Mac'lerde de Command sıfır yapıp fit hale geri dönüyoruz. İşte gördüğünüz gibi keskinleştirme işlemimiz sadece gözlerde. Yakınlaşacaksam alt tuşuna basıp mouse'un scroll ile yakınlaşıp Space'de de şöyle ekranı görebilirsiniz. Bakın keskinleştirme işlemini sadece istediğimiz bölgeler uyguladık. Burada siz istiyorsanız dudaklara ya da keskinleştirmesini istediğiniz başka herhangi bir lokasyon varsa da oraya da bu işlemleri uygulayabilirsiniz. Mesela işte kirpiklere vesaireye gibi. Tamamen size kalmış. Yani maskeleme tekniğini kullanarak da siz fotoğraflarınızdaki belirli bölgelerin keskin olmasını sağlayabilirsiniz. High pass filter ile keskinleştirmeyi nasıl buldunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Lütfen alta yorum olarak yazmayı unutmayın. Benim tavsiyem lütfen bu tekniği kullanın, fotoğraflarınızda gayet keskin ve net fotoğraflar elde etmenizi sağlıyor. O yurt dışında gördüğünüz o keskin fotoğraflar işte böyle oluşturuluyor high pass filter sayesinde. İster bölgesel isterse fotoğrafınızın tamamına bu işlemi uygulayabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Fotoğraf keskinleştirme ile alakalı sormak istedikleriniz varsa da alta yorum bırakmayı, bu tarz içerikleri kaçırmamak istiyorsanız da kanala abone olup yan tarafta yer alan çana tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şayet benim otuz bir Aralık'ta yayınladığım videoyu izlemediyseniz ve benden yılbaşı hediyenizi almadıysanız da lütfen altta yer alan linke tıklayıp benden yılbaşı hediyenizi almayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.